Merhaba arkadaşlar, Kızgın Öğretmen serisine hepiniz hoş geldiniz.
Şunu tutuyorum, oyun oynuyordum.
Şurayı mı? Yok, bugün başka bir bölümdeyiz.
Evet.
Hangi bölüme geçeceğiz Ahsen'le?
Bakalım.
Bakalım hangi bölümde kalmışız, ona göre devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. Nerede kalmışız?
Aa!
Bu ne aşkım? Sauna bölümünde kalmışız arkadaşlar. Hemen başlatalım. Bölümde ne yapmamız gerekiyormuş?
Ne yapmış?
Hemen bakalım. Bomba koyacakmışız Ahsen.
Bomba mı?
Evet.
Nasıl bomba?
Orada öyle yazıyor. Saunaya.
Baba nerede?
Bekleyelim bakalım. Şimdi sauna bölümünde ne yapmamız gerektiğini anlayacağız arkadaşlar. Başladık videomuza.
Nereye oturacak?
Nasıl yani? Şimdi önce bir evet spor yapıyor.
Süper yapıyor. Orada solundan gördüm.
Orada sauna, arka tarafta saunası arkadaşlar.
Aa, merdivenler neden?
Ne var? Evet, şimdi içeriye doğru hızlıca bir yol alalım.
Bunun süresi varmış.
Nasıl bir süresi varmış?
Bunun süresi varmış.
Şimdi spor yapıyor. Nerede?
Oraya gitme.
Ne taraf?
Orada kızgın öğretmen var.
Ama biz saunaya doğru girmemiz gerekiyor. O sauna da burada değil mi? Karşımıza çıkmaz değil mi? Ah, bu tarafta yok.
Karşınızda çıkmış.
Bu tarafta yok.
Bomba mı lazım?
Saunayı bulmamız lazım. Öncelikle gidelim. Burası nere?
Evin içine gir.
Burası neresiymiş?
Ben biliyorum.
Neredeymiş?
Şuradan git.
Evet, sauna orada. Bu sauna...
Mutfağa git.
Ah sen, biz bu görevi yaptığımızda bunları kesme göre...
Mutfağa git.
Dur.
Mutfak.
Bir dakika.
Onu diyor.
Ne o?
Onu diyor. Onu.
Şöyle bir şey almamızı istiyor. Ne bu? Sis bombası mı? Gaz bombası mı? Böyle bir şey almamız gerekiyor arkadaşlar.
Aa, mutfak bombalı.
What should I wear to the masquerade party?
Hemen mutfağa doğru gidelim. Evet, mutfak da burada.
Of course, <laughs> I can look good in
Ay, tuzak koymuş.
Tuzağı alalım.
everything.
Tuzağa yakalanmayalım. Buraya mı geliyor yoksa?
Evet.
Kızgın öğretmen, buraya gelmiyorsun değil mi?
Yok. Kapıyı koy. Şuraya koy.
Buraya koyalım, dur. Bunu buraya koyalım ki arkadaşlar hemen ayı tuzağını buraya geldiğinde çıt kapansın hemen. Biz nereden bulacağız? Bu muydu bizimki? Oh, gerçekten yakaladık onu.
My foot hurts so bad.
Gerçekten yakaladık ve gitti. Şu anda gitti arkadaşlar.
Hayır, o değil.
Aradığımız şey bu değilmiş. Aradığımız şey neymiş acaba? Nerede? Şurada bir yerde olabilir mi? Şurada olabilir.
Dolabı aç.
Hangi dolap o?
Dolabı aç.
Hangisi? Şunu mu? Şu mu? Buzdolabı mı?
Evet. Buzdolabı.
Buzdolabında mıymış? Ahsen için bir bakalım bakalım. Şu yukarıyı açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Şuralara da bakalım. Buralarda da yok.
Yok.
Nerede peki? Nereye koymuş? Nereye koymuş? Diye buralara, şuralara falan bakalım. Ahsen burada olduğuna emin misin canım?
Burada da yok. Eminim.
Ben hiç emin değilim.
Eminim.
Buralarda da bulamadık arkadaşlar. Şurada da...
Aa, ketçap iç. İç.
Ketçabı mı?
Şunu.
Ketçap içemem. Şurayı da açmıştık.
Baba dur.
Şuralara da bir bakalım.
Ay baba dur.
Ne oldu?
Enerjimiz bitmiyor. Enerjimiz.
Enerji daha var kızım. Enerji. Evet, enerji bitmesin diye şuradan bir enerjimizi alalım.
Yok. Hayır.
Ah, burada bir şey buldum.
Hayır baba. Hayır.
Enerjiyi de aldık hayatım. Enerjiyi de aldık. Şimdi İçtik.
İçtim ya.
Ne yapacaktık ya? Ne yapacaktık?
İçme dedi, içme dedim sana.
Ne zaman dedin? Aa, sen öyle bir şey söyledin mi sanki bana?
Enerjimiz bitti zaman onu iç dedim.
Aa, enerjimiz bittiği zaman içmemiz gerekiyormuş. Biz hemen hızlıca içtik arkadaşlar. Niye içtik? Çünkü bilmiyorum. Çok güzel olabilirdi tadı. İçtim ben de o yüzden.
Baba buradan çık.
Bulamadım ben onu.
Buradan çık.
Nereye çıkalım?
O geldi.
Aa! Çıktık işte, oldu mu Hasan? Yakalandık işte, çıktık.
Hayır.
Arkadaşlar yakalandık hemen. Mutfağa mı gidelim?
Dondurma.
Nereye?
Dondurma.
Bondum mu?
Dondurma.
Bodrum. Tamam, kızgın öğretmen yokken şimdi.
Hayır.
Nerede? Nerede bu?
Oradan gidiyoruz.
Evet.
Şuraya, oraya değil, şuraya.
Şu. Tamam, girdik buraya, evet. Buradayız şu anda içeride.
Şuradan.
Aa, düştük ya. Aa, arabaya bak, bu kimin arabası ki?
Hayır, olmaz.
Şu, evet arkadaşlar, buydu bizim aramamız, bulmamız gereken şey.
Ah, time for a nice steam.
Tamam, bu kapı açılmıyor mu burası?
Açamıyoruz.
Ne yapacağız?
Burası korsan yeri.
Ne yeri?
Korsan yeri.
Korsan mı? Nasıl korsan yeri?
<laughs>
Şimdi kızgın öğretmen nerede? Dışarıda. Dışarıdaysa biz de dışarıya çıkacağız.
Ah, orada.
Nerede? Ön taraftan mı geliyor? Nerede şu anda?
Arkadan.
Koşalım.
Orada.
Steam, can't wait to be clean.
O nereye oturdu? Saunanın içinde mi şu anda?
Aha.
Evet, saunanın içinde koşarak gidelim bakalım görevimizi.
Bakalım ona.
Görevimizi tamamlayalım.
Bakalım.
Ha?
Bakalım onu.
Yakalım mı?
Bakalım.
Tamam, bakalım şimdi, ona bakacağız hayatım. Bak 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 bak, saunadan dumanlar çıkıyor. Şimdi biz ne yapmamız gerekiyor bilmiyorum. Bizi de görmemesi gerekiyor bunun. Evet, şöyle. Ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Kızgın öğretmen. Ah, burada merdiven varmış.
Kızım.
Merdiven.
Çık.
Çıktım.
Geç. Şunu.
Bunu mu atacağım?
Hı?
Evet, attık arkadaşlar. Bunu parçalandı mı?
Is it me?
Ne oldu?
I smell? Oh, bomb.
Oo. Bomba değilmiş bu şey. Gaz bombasıymış ha sen. Şimdi ne oldu biliyor musun buna? Zehirlendi. Kapıyı da kapattık. Ne kadar kötüyüz ya. Ne kadar kötü.
Door.
İşte bu bölümü de böyle bitirdik arkadaşlar. Çok kötü bir bölümdü. Hep zarar veriyoruz biz buna.
<laughs> O kötü.
Neden? O mu kötü?
Evet. Hep onu yiyeceğiz. Hep.